Goli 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 goli.
Ali Karan'ın keyfi yerine gelmiş. Aram sam sam söylüyor bize. Hadi söyle bakalım.
Anam sam sam anam sam sam goli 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 nam sam sam.
Hadi göster bakalım bir de bir de göster bakalım bize nasıl oynuyorsun onu.
Anam sam.
Elif bırak onu, hadi birlikte yapın bakalım aram samsamı.
Hadi bırakayım mı seni?
Evet evet bırak bırak. Hadi bakalım yap aram samsam.
Hadi aram sam sam. Aram sam sam. Goli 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 nam sam sam.
Evet.
Aram sam sam aram sam sam. Goli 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 goli.
Burası çok güzel şimdi geliyor.
Aram aram goli goli goli. Aram.
Hadi bir daha yapalım aram samsam.
Hadi bir daha.
Adanmış hayatları söyleyebiliyor musun Ali Karan sen?
Adanmış hayatları sandı. No. Sen sanlı yalan. Gel, gel gidelim. Merak etme. Et para.
Evet, Ali Karan'ın keyfi yerine geldi arkadaşlar.
Anne.
Efendim anneciğim.
Değil mi? Ya ya. Adam sam sam adam sam sam goli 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 nam sam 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 adam adam goli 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 goli
Gol gol. Tam tam.
Hadi ben de ayağımı sokayım şuraya.
nam Tamam. O zaman gelenler ayağını sok.
Huu, çok güzel.
Adam sam sam
Elif bırak, hem oynayın hem de şey yapın. Birlikte. O yapıyor ya aram samsam hareketlerini de yapıyorsunuz ya.
adam sam sam adam sam sam goli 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 no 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 adam adam goli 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 no adam
Guli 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 guli.
Dön bana dön bana dön. <laughs> Bana dön bana dön.
Atlayalım mı? Gel atlayalım. Adam sam sam Atlayalım gel. Adam sam sam goli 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 nam
Ali Karan gel atlayalım. Ali Karan. Ali Karan.
Ali Karan atlayalım.
Ali Karan ne yapmak istiyorsun acaba?
Hmm, oradan takarım.
Hı. Oradan çıkalım mı?
Hayır buradan.
Nasıl çıkacağız? Buradan çık, buradan çık.
İlk bana.
Elif bırakma. Elif bırakma. Elif seni tutuyor. Elif seni tutuyor.
Seni buraya götürüyorum.
Bak buraya götürüyor seni. Hadi buradan çık bakalım. Aferin. Arkadaşlar birazdan tekrardan yeni bir video ile geliyoruz. Hoşça kalın.